Şimdi bir 20 saniye daha dinlenelim. Bu setten bir tane daha var. Son seti tamamlamış olacağız ısınma setimizi. Şurayı ilk çekişte burayı çalıştırıyoruz. İkinci çekişte burayı çalışıyoruz. Üçüncü harekette de belimizi çalıştırıyoruz. Bu tamamen üst gövdeyi çalıştıran bir egzersiz üçlüsü. Tamam. Yüzüstü yatalım tekrar. Theraband'ı tam ortaladık. Avuç içleri aşağıya bakıyor. Ellerimiz uzun, vücudumuz uzun. Çekiyoruz kendimize doğru. Elleriniz upuzun kalsın. Siz uzattığınızda lastik bollaşıyorsa biraz geri gelin. Eller düzken lastik de düz. Lastiği çekerken dirsek bükülü. Çek bakalım. Evet. Çek kendine doğru. Omuzlar kulaklardan uzak. Çek. Çek. Burada isteğe bağlı olarak iki ayağını havada tutabilirsin. Eğer çekerken biraz daha zorlaştırmak istiyorsan. Ama normalde koymana, yani kaldırmana da gerek yok. Son 20 saniye. Sıkıştır. Avuç içleri hep aşağıya bakıyor. Evet. Omuzlar kulaklardan uzak. Nefes vererek çek. 10 saniyen kaldı. Bu. Bravo. Çek, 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 çek. 4, 3, 2, 1 ve bıraktık. Elleri göğüs kafesinin yanına koyuyoruz. İki versiyonlu şınav hareketi var. Kendini itip popoya kadar oturabilirsin. Ellerini biraz daha geri al Şeyla. Göğsünün yanına koy ellerini. Tam göğüs kafesinin yanına. Evet, oradan it kendini. Evet, başla. En yukarıya kadar it ve otur kalçaya. Ya da kendini fırlat yukarıya. Evet, stretch ve yat. Yukarıya ve bu. İkisinden birini seçebilirsin. 15 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yat yüzüstü. İki elini alnının altına koy. İki ayağın uzun, gergin bacakları yukarıya aşağıya kaldırmaya çalış. Hazırsan başladı 30 saniye. Buradan yukarıya ve aşağıya. En yukarıdan en aşağıya. Fırlat yukarıya. Kolay versiyon tek tek. Kendini iyi hissediyorsan çift. Burada popoyu sıkman gerekiyor. Hareket belde. 15 saniye daha. Yavaş yavaş. 10 saniye kaldı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bıraktık. Alright. Biraz dinleyelim bakalım.